Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandır çekmediğimiz Köpekler Oyun Oynuyor 8 sabah çekiyoruz. Önce köpeklerimizi arıyoruz. Maxi, kızım, kızım, gel. Lodos, sen de gel. Bu da Lodos. Önce bizim Lodos'u sevelim. Kızımızı sevdik. Aman oğlumuzu sevdik. Şimdi sırada Mexo. Mexo, benim sayemde ünlü oldun, haberin var mı?
Arabayı çıkarmadın lan dışarı.
Birisi de bizi burada kıskanıyor. Tabii yani yorumlarda Lodos hakkında kötü şeyler söylemeyin. Oyundan öyle yapıyor. Bir beni sev diyor. Şimdi arkadaşlar, kapımız böyle metal bir kapı. Size hatta bahçeyi gezdireyim. Gelin. Lodos, Lodos gel. Lodos gel. Gel oğlum, seninle birlikte biraz bahçeyi gezelim. Lodos koş, koş. Koş oğlum, koş. Bu arada bu videoda tamam Maxi sen gel. Kızım sen gel. Kızım Maxi koş. Koş kızım koş. İkisi de geldi. Aferin benim kızıma ya. Aferin benim kızıma ya. Aferin. Lodos geldi de şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de size bahçemizi gezdirelim. Mexo. Şimdi arı falan gelir, köpek falan çıkar. Gelir misiniz ikiniz de? Arkadaşlar bizimkilerin fotoğrafını alıyorum, çıkıt. Herhalde yoruldular arkadaşlar. İşte şöyle güzel bir tane oturacağımız yer var. İşte şurada küçük bir kulübe var. Aslında yani büyük de biz orada mangal yiyoruz akşamları. İşte ondan sonra bir bayrak var. Kameralarımız da var tabii ki. İşte aydınlatma cihazları, İnternet bile var ya. O kadar iyi bir evimiz var sizin sayenizde.
Lodican, Lodican. Mekso, Mekso, Mekso'dan kaçar. Bu tatlı Mekso ve Lodican. Bu tatlı Mekso Lodican. Arkadaşlar, şimdi size bakın fotoğraflarını çektik. Arkadaşlar, bu görüntüler gözükecek videonun içerisinde inşallah. Arkadaşlar, burada köpekler oyun oynuyor. 8 sabahsa bir ara verdik. Saat 3'te devamını getireceğiz.